Evet dostlar, bugün sizinle yine bomba gibi bir içerikle yukarıda görüyorsunuz. Karşınızdayım. En çok sorulan sorulardan bir tanesi. 5 ayda AYT matematik yetişir mi? 5 ayda AYT matematik nasıl yetişir? Ve 5 ayda netlerimi Fatih senin gibi işte 10'lu netlerden artı 35'li netlere, yani çok küçük seviyelerden buraları nasıl getirebilirim? Bunu anlatacağım. Lafı uzatmak istemiyorum, o yüzden hadi gelin videoya geçelim. Şimdi dostlarım lütfen ama lütfen abone olun. Kanalı izleyenlerin neredeyse çok yüksek çok bir çoğunluğu şu an görüyorsunuz abone olmuyor. Lütfen abone olun. Bu beni çok çok fazla motive ediyor. Zaten beğenmeniz ve abone olmanız çok bir şeyi sizin açınızdan götürmeyecek ama beni çok fazla motive edecek. O yüzden çok da hızlı hani büyümek de istiyorum açıkçası. O yüzden yardımınıza ihtiyacım var. Şimdi hepinize teşekkür edip konuyu hemen hiç dallı budaklandırmadan hemen konu anlatımına geçelim. Şimdi birinci soru. AYT matematikte hangi kanalları izlemeliyim? Arkadaşlar aşağıya da yazacağım. Efendime söyleyeyim, şimdi burada da söyleyeceğim. Bak, izlemeniz gereken çok fazla kanal var. Yani izleyebileceğiniz daha doğrusu. Aklıma gelenleri sayayım. İlyas Güneş, SML Hoca, Tunç Kurt Matematik, Eyüp B, Bıyıklı Matematik, Matematiğin Güler Yüzü. Ve hepsine bakabilirsiniz. Bak bu saydığım hocaların hepsi piyasada yer etmiş insanlardır. Mert Hoca'ya da bakabilirsiniz. Yani onu da unutmayalım. Yani çok fazla hocamız var. O yüzden onları dinleyebilirsiniz. Ama benim size burada tavsiyem son zamanların yükselen yıldızı bence Eyüp Bey'i izlemenizdir. Eğer ki Eyüp Bey sizi sarmadıysa onun yerine Bıyıklı Matematiği izleyebilirsiniz. Tunç Kurt izleyebilirsiniz. Matematiğin Güler Yüzü çok güzeldir. Yani hepsini izleyebilirsiniz aslında. Hani ben ama burada aralarında en hani hepsi, yani bu arada birçoğunu dinledim aslında. Ama aralarında önerdiğim işte Eyüp Bey'i izle. Matematiğin Güler Yüzü'nden tekrar yapabilirsin. Tunç Kurt'tan sorulara bakabilirsin. Böyle çok fazla opsiyon var tabii ki. Seç beğen al gibi aslında. Çok şanslıyız bu konuda. Çünkü hepsi çok iyi öğretmenler. Arasından bir tanesini seçin ve o yolda ilerleyin. Ama dediğim gibi benim önerim ilk sırada Eyüp Bey var. Hocamızın böyle çok böyle spesifik aslında birçoklarının bilmediği böyle bir soru yorum kısmı falan böyle hani özel soruları da çözdüğü böyle birçok kaynağı tarayıp özel soruları bulup çözdüğü çok güzel bir serisi var. Ona bakmanızı da ayrıca ilerledikçe tavsiye ederim. Şimdi gelelim hangi kaynakları çözeceğiz. Seviye seviye hemen anlatayım size dostlarım. Basit olarak 1'e aktif matematik, antrenmanlarla geometri. Şimdi bu seviye genelde böyle 0-10 arası yapan, böyle 0-5 böyle hani o civarlarda yapan arkadaşlarımız için çok bulunmaz kaftan. Bence çok güzel bir temel atma kaynağıdır. Buradaki benim favorim ise aktif matematik. Orta seviye kaynaklarda ise hani böyle 10 işte 5-15 netlerdeyim falan diyorsanız, temelin üstüne oturtmak ve orta seviyeye gelmek istiyorsanız burada önereceğim kaynak 3-4-5'tir. Ve 3-4-5'ten hemen sonra 15-25 aralığı için önereceğim kaynak kesinlikle ama kesinlikle çok güzel soruları var. ÖSYM tarzı soruları var. Burada önereceğim 3D yayınlarıdır. Ondan sonra eğer ki üst bir segmente çıkmak istiyorsanız orijinal acil yayınları çözebilirsiniz. Bunları kendinize göre not alıp alabilirsiniz. Muhakkak bir tane video ders defteriniz olsun. Hangi hocadan izlerseniz izleyin. Bir tane video ders defteri alın. Hocamızın yayınladığı da olabilir, başka bir şey de olabilir. Kesinlikle alın ki zaman kaybetmeyin. İkincisi, seviyenize göre kaynak seçin.
Yani 4 kaynak verdim burada. Eğer ki işte en baştaysanız 4 tane kaynak bitirmeniz gerek en az en az. Orta seviyedeyseniz en az 3 kaynak tavsiye ediyorum. Eğer ki derece yapma hedefiniz varsa. Eğer ki ortanın biraz üstündeyim diyorsanız 3D yayınları ve Barış yayınlarını alıp işte ya da 3D yayınları ve işte acil veya işte orijinal alıp bu işi bitirebilirsiniz. O yüzden bu kaynakları çözerek başarıya gidebilirsiniz. Peki ben AYT matematiği nasıl çalışıyordum? Şimdi arkadaşlar bakın, AYT matematik çok emek isteyen, çok fazla soru çözmeniz gereken bir alan. O yüzden bence eğer ki bir konuya başladıysanız o konuyu bitirmeye odaklanın. 1, 2, eğer konu uzunsa 3 günde bitirmeye çalışın. Video izleme açısından söylüyorum. Ve mümkünse bir hafta içerisinde tekrar sistemiyle beraber, önceki videoda bahsettiğim tekrar sistemiyle beraber bir hafta içinde tavsiye ettiğim ikinci iki kaynak bitirmenizdir. Ve bir hafta sonra diyelim ben 1 Ocak'ta başladım. 1 Ocak'ta işte polinom diyelim. Ben 1-2 Ocak'ta polinom çalıştım ve bitirdim. 3 Ocak'ta tekrarını yapıyorum. İşte bu tekrar sistemi bahsetmiştim aslında, oraya gidebilirsiniz. Ve diyelim ki işte ikisini bitirmiştim ya. İşte haftaya diyelim 8'inde ben programımı yapıyorum. 8'inden 15'ine kadar, yani ikinci haftamızda polinomla alakalı 3. kitabımı da çözüyorum. Yani nasıl çözüyorum? 10 tane testim var. 5'e bölüyorum. 2, 2, 2, 2, 2. Bunu yerleştiriyorum. Hem fazla zamanımı almamış oluyor hem de 3 kaynağı 2 hafta içerisinde eritmiş oluyorum. Bana gelen bir soruda aslında AYT matematik denemelerine ne zaman geçelim? Arkadaşlar eğer ki trigonometri bittiyse, limit türev integral kısmına geldiyseniz, yani o hani trigonometriye geldiyseniz daha doğrusu, yani oralara geldiyseniz, böyle ilerlediyseniz artık AYT matematikte de deneme çözme vaktiniz geldi demektir, geçiyor demektir. Çünkü bu konuları oturtmanız için bol bol deneme çözmeniz gerekiyor. Ve buraya geldikten sonra haftada en az bir tane AYT matematik branş denemesi çözmeniz kesinlikle tavsiye ediyorum. Peki Fatih'cim konular yetişir mi? Arkadaşlar önceki videoda bahsettiğim 5 ayda derece yaptıracak program kısmında her hafta 2 tane konu vererek yaklaşık olarak 3-4 ayda AYT matematiği komple bitirmiştik. Bakın söylediğim taktikle 3 kaynak eritiyoruz 2 haftada ve 4 ayda bütün AYT matematiği bitiriyoruz. Yani siz aslında 4 ayda Mayıs, hatta Haziran'ın başına kadar diyelim, Mayıs'ın sonuna kadar bu işi bitirip gerçekten derece yapabilirsiniz. Yeter ki doğru, düzenli ve gerçekten sistemli çalışın. Yine aşağıya bütün konuları listesini içeren dosyayı koyacağım. Arkadaşlar o dosya açılmıyor diyorsunuz ama önce WinRAR indirmeniz lazım. WinRAR ile açacaksınız. Daha sonra ise içerisinde PDF'lere ulaşacaksınız. O yüzden WinRAR'ı indirin. Sonrasında içerisindeki PDF'lere daha kolay erişebilirsiniz. Ayrıca bir de Telegram kanalımız açıldı. Oraya işte böyle aklıma geldikçe, güzel şeyler gördükçe, sizlerin motive olmanız gerektiğini hissettiğimde gelen yorumlardan vesaire oraya da paylaşımlar yapacağım. Aşağıya Telegram kanalımın linkini de bırakıyorum. Sizleri çok seviyorum. Gerçekten bana şu 2-3 haftada çok güzel şeyler hissettirdiniz. Umarım bu sınavın sonuna kadar da beraber çok güzel işler yaparız. Benim söyleyeceklerim gerçekten bugün bu kadar. 4 ayda 5 ayda AYT matematik fazlasıyla biter. Derece yapılır. Başarılabilir ama bu treni fazla kaçırmanızı tavsiye etmem. Çünkü treni kaçırırsanız gerçekten Sizin için kötü olabilir. Eğer ki başlamak için iyi bir gün arıyorsanız işte o gün bugündür. O yüzden bunu asla aklınızdan çıkarmayın. Asla bahane uydurmayın. Dediğim gibi kitaplar alabilirsiniz. Videonun içerisinde zaten söyledim. Alın, çözün ve programınızı ayarlayın ve yolunuza devam edin. Söylemiştim, yine ufak bir söyleyeyim. 3 ay, 1 ay haftalık programlarınızı hazırlayın. Haftayı da günlere bölün ve bu şekilde ilerleyin. 3 ay sonra nerede olacağınızı gördüğünüzde eminim ki motive olacaksınız. Yeter ki pes etmeyin. Yeter ki bu işin yakasını bırakmayın dostlarım. Hepinizi çok seviyorum. Tekrardan bir sonraki videolarda görüşmek üzere ki diğer videolarda ne görmek istiyorsunuz lütfen yorum kısmına belirtmeyi unutmayın. Tekrardan hepinizi çok seviyorum. Auf Wiedersehen, mein Freunde.